Kanka canlıyı açtım, ben bunları banlatacağım kanka. Bunlar hile abi.
Adamlar temiz ya.
Temiz olduğunu düşünmüyorum.
T M S millet ya.
Bomba imha edildi.
O zaman vuralım. Yenelim.
Geliyor zaten, rahat ol.
Gene hile mi oluyor adamlar?
Görev başarısız.
Adamlar temiz ya, tanıyorum. Sadece sadece marketimiz vesaire.
Tam kafadan.
Oğlum adam burada ya. A kurulum arkasındaydı. Tamam, A öldü. Bunlar A'ya döndü. Helal lan Yasuo.
Arkamız gel. Ha, bizim adammış.
Bomba kuruldu.
C T geliyor kanka.
Adam otelde amına koyayım. Senin vereceğin infoyu sikeyim.
Dönmüş.
<laughs> Şey ortaya gidiyor. He şurada. C T ne güzelmiş ya.
Görev başarılı.
Adam önümde öldürüyor beni ya. Gidiyorum.
Senin ben amına koyayım. Abi bu kadar gerizekalı olamaz ya.
Ben ona hiç ses vermedim kanka.
Orospu evladı mayın atıyor otele ya.
Gel gireceğim ben o.
Canı bir ya. Helal.
Bir gir artık.
Helal. A'yı vurdular ha.
Orta, orta. Kanka ortada adam.
Biliyordum ya.
Zaten standart direkt kahpe.
Bomba kuruldu.
Kalma şansları
Sıfır.
Var ya.
Javes alır amına ikisinde.
otuz beş.
Abi hiç şansları yok.
<laughs>
Tek yemedi.
Bana atmıyor tamam ya.
Tek yemedi.
Ben ne dedim sana?
Amına koyayım ya.
Basmıyorsa
Ee,
Altı canı var ya.
şey değil.
Bomba imha edildi. Görev başarısız.
Al bak adamlar da öyle.
Oğlum sen niye adama temizliyorsun?
çünkü temiz adam sanıyorum. Kaç kere kaç kere benim sonunda ya.
Orta var kanka bir tane.
Kesin deneyeceğim en sonunda ya. Bu ne ya?
Gireyim ortayı.
İyi.
Orta kalabalık kanka. Geri çıktım ortadan.
E, solda otelde bizim adam var.
Ben burada çok fena sıkıştım ya. Ya İbne bombayı da R B yedi öldü ya.
Anasının amına kadar gitmiş kanka.
Sağında.
Aa, City'ye gitmiş.
Geri git. Görürsün oradan ince.
Tek nane yemedin mi?
Adam araya eve attım. Bombayı unuttum.
Görev başarısız.
Ne?
Silahla taradım. Amına kodumun kaç canlısın daha. Kapalı oluyorlar. Çok kapalı oynuyorlar ya.
Garanti.
Açık açık açık.
Ağrı.
Buna. Of of.
Kanka amına koyayım. Adamlar iyi dedin ha. Ne güzel atacaktık bu işte ya.
Hileydi ya.
Görev başarısız.
Ya ne puandan altı yüz yetmişiz ya. Allah Allah. Bana mı
Yok oğlum ya. Puandan değil oğlum ya. Bu orospu çocukları bu, bu, bu çocukları biz takım yenemiyoruz ki ya.
Neyden o zaman? Hile desen
Oğlum adam hile oğlum ya.
tamam.
Javes'sa da Javes'i de ikisi de hile amına.
Değil değil ya. Değil değil. Banlat o zaman, git banla.
Ya banlandılar zaten.
Tam hile değil. Ya neyi banlandı? Hayatında ban yeme.
Lan nereden biliyorum bu olayı?
E çünkü tanıyorum, bir yıldır tanıyorum adamı.
Ya bir yıldır ben bir yıldır öncesinden tanıyorum. Allah Allah.
Ee, Esra.
Adama bak ya.
<laughs> Geri geldiğimden belli tanıyorum adamı. Esle oynuyor. Hala aynı hesap, aynı aynı hesapta oynuyor yani. Fazladan oynuyor. Kaç kere Esle kaptı.
Ya öyle artık am.
Bomba kuruldu. Görev başarısız.
Abi kaska bak amma.
Tam kafadan.
Biri uzun, biri uzun.
Görev başarılı.
Mustafa.
Amına koyayım. C T L basıp beklemek ne ya?
Evet. Kaçırmıyorum ya.
Mavi takım kazandı.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler görüşürüz.
User disconnected from your channel.
Hadi iyi geceler Yasu.
İyi geceler görüşürüz.
User disconnected from your channel.